Sevgi Öğün, Euripides, Medea. Çeviri Ari Çokona. Ah Zeus! Zeus'un kızı Dike ve ışınları güneşin. İşte zafer yolu açıldı artık önümde dostlar. Şimdi alt edeceğim düşmanlarımı. Hak ettikleri gibi cezalandırılacaklar. Başından sonuna kadar anlatacağım sana planlarımı. Ama bekleme hoş olmasını sözlerimin. Yanos'a bir köle gönderecek, gelip beni görmesini isteyeceğim. Yanıma gelince de tatlı sözlerle ona her şeyi kabul ettiğimi, bana ihanet edip krala damat olmasını uygun ve zekice bulduğumu söyleyeceğim. Sadece çocuklarımın kalması için yalvaracağım. Onları herkesin benden nefret ettiği bu düşman topraklarda hor görülerek yaşamaları için değil, kralla kızını yok edebilmek için yanında tutmak istiyorum. Onlara, özellikle kralın kızına değerli armağanlar, ince iplikten dokunmuş bir duvakla bir taç göndereceğim. Bu süsleri takıp takıştırdıklarında prenses ve ona dokunan herkes zehirler, acılar içinde ölecek. Çünkü zehir sürmüş olacağım armağanlara. Sözlerim burada bitiyor. Ancak bundan sonra yapacaklarımı düşündüğümde acı, acılar içinde kalıyorum. Çocuklarımı öldüreceğim kendi ellerimle. Zor kullanarak hiç kimse alamayacak onları benden. Temellerine kadar dağıttıktan sonra Yanos'un evini, arkamda sevgili çocuklarımın ölülerini bırakarak lanetlenmiş bir katil gibi ayrılacağım buradan. Düşmanlarımın arkamdan gülmesine katlanamam dostlarım. Ne beklentim kaldı bu hayattan? Bunca felaketten sonra sığınacak bir evim, bir vatanım bile yok. Hatalıydım bir Yunan'ın sözlerine inanarak baba ocağımı terk ettiğimde. Ama tanrıların yardımıyla büyük bir bedel ödeyecek. Bir daha canlı göremeyecek ona doğurduğum çocukları ve yapamayacak yenilerini. Zehirlerimle ölüme mahkum ettiğim ve kaderinde acılar içinde ölmek olan genç karısıyla.
Kimse beni çaresiz, zayıf ve korkak sanmasın. Tam aksine. Düşmanlarım için acımasız, dostlarım için sadığım. Sadece böyle insanlar hak eder, hak eder onurlandırılarak yaşamayı. Euripides, Medea, Sevgi Öğün. Ah Zeus, Zeus'un kızı Dike ve ışınları güneş. İşte şimdi zafer yolu açıldı önümde artık dostlar. Şimdi alt edeceğim düşmanlarımı. Hak ettikleri gibi cezalandırılacaklar. Başından sonuna kadar anlatacağım sana her şeyi. Ama bekleme hoş olmasını sözlerimin. Yanos'a bir köle gönderecek, gelip beni görmesini isteyeceğim. Yanıma gelince de tatlı sözlerle her şeyi kabul ettiğimi, bana ihanet edip krala damat olmasını uygun ve zekice bulduğumu söyleyeceğim. Sadece çocukların kalması için yalvaracağım. Onları herkesin benden nefret ettiği bu düşman topraklarda hor görülerek yaşamaları için değil, kralla kızını yok edebilmek için yanımda tutmak istiyorum. Onlara sürgünü durdurmak için kralın kızına verilmek üzere değerli armağanlar, ince iplikten dokunmuş bir duvakla bir taç göndereceğim. Bu süsleri takıp takıştırdığında prenses ve ona dokunan herkes korkunç acılar çekerek ölecek. Çünkü zehirlemiş olacağım armağanları. Sözlerim burada bitiyor. Ancak ardından yapacaklarımı düşündükçe içim paralanıyor. Çocuklarımı öldüreceğim kendi ellerimle. Hiç kimse zor kullanarak alamayacak onları benden. Temellerine kadar dağıttıktan sonra Yanos'un evini, arkamda sevgili çocuklarımın ölülerini bırakarak lanetlenmiş bir katil gibi ayrılacağım buradan. Kimsenin, düşmanlarımın arkamdan gülmesine katlanamam dostlarım. Ne beklentim kaldı ki bu hayatta? Bunca felaketten sonra sığınacak bir evim, bir vatanım bile yok. Hatalıydım. Bir Yunan'ın sözüne kanarak baba ocağımı terk ettiğimde. Ama o, tanrıların yardımıyla büyük bir bedel ödeyecek. Bir daha canlı göremeyecek ona doğurduğum çocukları ve yenilerini yapamayacak. Zehirlerimi ölüme mahkum ettiğim, kaderinde acılar içinde ölmek olan genç karısıyla.
Hiç kimse beni zayıf, korkak ve çaresiz sanmasın. Tam aksine. Düşmanlarım için acımasız, dostlarım için sadık. Sadece böyle insanların hayatı hak eder onurlandırılmayı.